Merhabalar, İstanbul'un Ceyizi farkıyla ben Melek. Size bugün çok güzel nakışlı namaz örtüleri hazırladım. Gördüğünüz gibi şöyle sizlere göstermek istiyorum. Her rengini hazırladık. Özellikle gelin bohçalarında olmazsa olmaz, hem nakışı yapılmış hem de gördüğünüz gibi 145 santim boydan boya el işi iğne oyası yapılmıştır. Bu şekilde farklı renkli kumaşlara, farklı nakışlarla her bohçaya uygun olarak hazırlıyorum. Bakın özellikle gelin setleri için hazırladığımız altın sarısı, bordolar, maviler, morlar. Çünkü bunların devam ürünleri de var. Sayfamı takip edenler biliyor. Aynı renkte seccadesi, namaz örtüsü, çemberi, patiği, babeti, size bohça hazırlayabilmek için ihtiyacınız olan çeyizlik ürünlerde her şey var. Ben burada size sadece namaz örtülerini, nakışlı namaz örtülerini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bakın çok güzel bir laleli. Şuna bakar mısınız? Muhteşem işçilik. Üstelik kampanyayla gerçekten eşi benzeri olmayan bu güzel ürünlerim çok uygun fiyatlara, tamamı el işçiliği, iğne oyasıdır. Bunlar bakın yelpaze modellerimiz. Siyah üzerine hava kapalı olduğu halde ne kadar muhteşem görünüyor. Işıltılı ürünler. Aynı zamanda nakışlarını da kendimiz hazırlıyoruz. Tamamı el işçiliğidir. Dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Yanda da telefonumu görüyorsunuz. 0501 359 29 88'den bana ulaşabilirsiniz. Bakın çok beğenilen yelpaze pembesi, moru. Sürekli bu şekilde el işi ürünler çalışıyoruz. Çeyizlik ürünlerde artık düşünmenize gerek yok. Eltiye, görümceye ne versek demenize gerek yok. Ben hepsini hazırladım. İsterseniz hazır set olarak alabilirsiniz. İsterseniz zevkinize göre tek tek ürün seçerek bohçalar oluşturabiliriz. Bohçadan bohça süsüne varana kadar hepsi elimde hazır. Hemen size yapıp gönderiyorum. Ertesi gün bohçanızı götürebilirsiniz. Şunların güzelliğine bakın. İğne oyasını bilen varsa aranızda lütfen işçiliğine dikkat etsin. O kadar güzel, muhteşem işçiliğimiz var ki gerçekten iddialıyım. Daha güzelini bulmanız mümkün değil. Şunların güzelliğine bakın. Bunlar 145 santime 70 santim eninde boyunda şal şeklinde namaz örtüleridir. Bu şekilde düz renkleri de var. Birçok çeşidim de var. İstediğinizi sipariş edin.